Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime videosu istemiştiniz. Yani kinetik kum videomda istediğim like atmıştınız. Slime videosu istediğiniz değil de. Şimdi bugün sizlere pofidik mi pofidik, pofidik mi pofidik bir slime nasıl yapılır? Benim slime'ımın rengi kötü ama tabii ki de yeni slime'lar alacağım. Ya alırım, yaparım. Belli olmaz. Şöyle. E tabii. Şöyle kamerayı daha güzel bir yere alır, alabilirsem yani daha iyi olacak. Da ben bir kamerayı ayarlayayım. Evet, kameramın kameraman diyorum yanlışlıkla. Kameramı kameram kamerayı konuşamadım. Kamerayı daha iyi yere aldım. Gördüğünüz gibi slime'ım biraz kötü. Yani biraz değil, çok kötü. Ve değişik bir ışıklandırma yaptım. Daha pek güzel olmuş mu onu bilemem. De ben beğendim mi? Açıkçası birazcık ben böyle eski olan bir fırına atmaya da kıyamadım. Yani gül kurusu. Evet, böyle bunlardan parlak olsun diye highlighter. Şu da dudak lip balmı. Belki bundan koyabilirim. Mi koyabilirim. Şimdi bunları koymama yardımcı olacak bir araç getireceğim. O da tel toka olacak. Neyse. Hemen getireyim, zaten elimin altında olduğundan dolayı. Evet, hatta evet hatta getirdim şimdi. Tel tokam burada. Şimdi slime'ım biraz böyle. Slime'ım burada gördüğünüz gibi. Şöyle kamerayı biraz şöyle almak istiyorum. Sanırım böyle daha iyi oldu. Aynen böyle daha iyi oldu. Şöyle böyle daha aydınlık oldu bir de. Neyse. Böyle tel toka yardımıyla şuradan birazcık şöyle. Bu tabii slime'ın. Benim slime'ım zaten çok yumuşak. Da. Şöyle. Lip balm olduğunu oluyor. Bazen sallanıyor böyle. Hmm. Bir de rüzgar var.
Evet. Oldu. Şu kamerayı biraz daha geriye çekeceğim ki daha iyi olsun. Böyle kamerayla bir bayağı bir uğraştım. Yani ben kamerayı böyle bir şeylerin üzerine koyuyorum. Mesela şu an bir kutunun üzerinde. Böyle. Böyle iyice karışınca bak gördüğünüz gibi rengine böyle daha çok canlılık veren bir şey oldu. Daha güzel oldu demek istedim yani. Şöyle. Şöyle gerçekten güzel oldu ama içinde böyle taneler var gibi biraz. Hı. Ya slime denen alet çok güzel. Evet, şimdi bunu daha eli nasıl yapışkan olmayacağını göstereceğim. Daha hala içinde böyle lip balmlar var. Ben bunu iyice bir güzelce yedirip döverek güzel hale getirip sizin karşınıza çıkartacağım. Evet arkadaşlar, bunu bayağı bayağı bir yoğurdum. İçinde hala çok küçücük parçacıklar var mı? Var. Böyle rengini daha iyi görmeniz için. Şu sanırım böyle çok parlak mı oldu bilmiyorum. Şöyle tutturabilirsem. Şöyle tutturacağım ama tutturamıyorum. Da. Neyse. Şimdi şuradan alalım. Sanırım böyle iyi. Değil mi? Aynen böyle iyi. Ne parlak ne de şey. Şimdi içinde çok azıcık pudra. Böyle. Ya lütfen videoyu atlatmayın diyorum. Şu an içinde nasıl bir şey oldu bilmiyorum. Yani içinde şu an Allah dışında kimse bilemeyecektir. Sallanıyor arada, bunun farkındayım. Kamera çünkü biraz bunu slime'ı dövüyorum. Da o yüzden. Ya kendime bir tane kameraman kiralamayı düşünüyorum.
Şimdi ele hiç yapışmıyor. Bu hakiki slime. Bu. Şimdi şuradan tel tokayı aldık. Tabii parlaklıklarını sonunda koyacağız. Gül kurusu renginde yaptım. Ya daha doğrusu ben bunu hazır aldım. Hiç yalan söyleyecek durumum yok. Yani hazır aldım. Ama tabii ki rengini işte böyle bir ton falan herhalde, bir ton yani abartı da yani lafın gelişi çok koyma anlamında. Yani çok krem koydum. Biraz konuşmayacağım. Şöyle bayağı güzel oldu. Yani lip balm, normal lip balm. Her türlü olur. Yani bir slime için. Slime ucuz bir şey. Ben bu slime'ı ne kadar aldım? bir T L'ye aldım. Evet, doğru duydunuz. bir T L'ye aldım. Çok ucuz olduğundan dolayı tabii de bir tane daha alacağım. Sonra bir videomda da bir tane ürün tanıtımı yapacağım. Yani o da çok ok tanıtımı. Yani plastik ok tanıtımı. Onu da tabii ucuz olduğundan dolayısıyla böyle güzelce oynadık. Da şimdi asıl malzememiz olan krem. Şöyle krem kamera düşmüş. Şöyle. Şöyle kremin kapağını açıyorum. Şöyle değdiriyorum kankalar. Sayın seyirciler. Ya bu da tabii ki bitmiş kremlerden. Bu videoda asla hiçbir şey boşuna harcanmamıştır diye söylüyorum. Sık koyduk böyle. Evet, tabii şu an ele yapışıyor. Böyle oynayacaksınız. Ki Böyle oldu. Çok da yumuşak oldu. Yani keşke bu slime'a siz de dokunabilseydiniz. Neyse, sanırım videoyu çok uzattım. Bunun farkındayım. Neyse, şuradan eski far paletimizi çıkartıyoruz. Ve bakın, tek dokunuşta. Daha böyle içine kazıyorum. Sonra bakın şimdi döküldü aslında. Yarın bir tane de kombin videosu çekeceğim. Ay, gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Ben şu lafı demeyi çok seviyorum. Cucumber. Nedense bu lafı demekten çok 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 zevk alıyorum. Neyse. Böyle tabii bunun içine istediğiniz zamanlar pudra falan, lip balm koyabilirsiniz. Ama size şunu demeyi unuttum. Size azalıyor gibi bir fark gelebilir. Evet, azıcık da olsa azalıyor ama slime'ın kıvamı yerine geliyor. Böyle çok katı olan bir slime'ınız mı var? Böyle taş gibi. Parmak basılmayacak. Ben yani YouTube kanalımı açmadan önce bir tane slime'ım vardı. Taş gibiydi böyle. Taş gibi olduğundan dolayısıyla da ben e, onu böyle üç dört gün suda beklettim. Yumuşadı, yumuşadı, yumuşadı. Ondan sonra e, yumuşadı, yumuşadı, yumuşadı. Elle yoğurduk böyle. Suyun içinde tabii ki. Yoğurduk, yoğurduk, yoğurduk. Slime kıvamına geldi. Ama tabii ki içinde böyle küçük küçük şeyler kalabiliyor. Yani küçük küçük de şöyle şöyle işte. Şöyle. Yarın kombin videosu geliyor. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunun yani gerçekten bu videoyu bitirdikten sonra bu slime, bu slime'la gözünüzü soktuğumu biliyorum. Söylemenize gerek yok. Bu slime'la, bu slime'la oynayacağım. Bu kadar kolay. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın.